Diyar diyar memleket Alican İzmir'deyiz. İzmir'in Konak Meydanı'ndaki o güzellikleri siz değerli izleyicilerimize hep birlikte göstereceğiz. Tarihi yerlerini.
Yapışır bana yaka paça.
Konak Meydan. Bu da İzmir'in Konak Meydanı'nda bulunan camisi.
Çime ata ata kadehimi vuruyorum masalara. Bu gece meze olur anılar.
Konak Camisi. 1768 yılında yapılmış.
Yapışır bana yaka paça. Son iltimasım, daha yokluğuna yok itirazım. Suskunluğumun da dili var ama onu anlayacak bir yürek lazım.
İzmir Konak burası sayın seyirciler. İzmir Konak'ın meydanını siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk. Tarihi yerleri de sizlere göstermiş olduk. İzmir'e gelip de bu güzellikleri görmeden ayrılmayın deriz değerli izleyicilerimiz. Bir başka görüntüde buluşmak üzere. Hoşçakalın.